Merhaba arkadaşlar, bugün Rocket League'de takım formalarını yapacağız. Yani takım forması derken anlamışsınızdır herhalde Galatasaray, Beşiktaş ve belki Trabzon.
Beğendiğimiz bazen bizi beğenmiyor. Anlatabiliyor muyum?
Bunları yapıp Ranked gireceğiz. İlk takımımız Galatasaray.
A few moments later.
Evet, Galatasaray'ın forması zaten bende biraz hazırlanmış bir şekilde vardı. Ben onu tamamladım. Şimdi diyebileceksiniz ki bu formanın ne alakası var? Ee, Galatasaray'ın üçüncü alternatif forması bu. Yani ona göre yaptım. Ee, çünkü diğerlerini yapmak şimdi açıkçası biraz zor. Bu formayla bir ilk ranked maçımıza girelim. Sonra Beşiktaş, Fenerbahçe ve Trabzon şekilde gidecek. Evet, ilk ranked maçımız başlıyor. Umarım kazanırız yani, ne diyeyim abi. Bu arada yabancılarla oynuyorum. Takım arkadaşım yabancılar ve gol yedik. Kardeşim gider misin topa? Kuspon. Hadi. Lan. Oh. Kardeşim. <laughs> Kardeşim. Toparlayacağız abi, toparlayacağız. Sakin, sakin toparlayacağız. Biz buralardan geldik hep. Hep buralardan geldik. Çocukken ben doğdum. Baktım bir Rocket League'deyim. Ben topa dokunayım dedim. Oradan bir şeyler oldu. Geldik biz buralarda, sakin. Biraz kötü oynadığımın farkındayım. Ben bunu ilk maçlarda ben genelde böyle oynarım arkadaşlar. Sonra toparlarız. Orta yap ya da gol. Tamam. Olur. Fark etmez. yirmi iki puanım ama rahat olun siz. Fake attım. Adama da vurdum. Bizim adam beklemeyi tercih etti. Olsun. Lan oğlum hayırdır lan? Gerginlik yaşadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Sektir abi bu topu aynen. Hadi orta bekliyoruz senden. Hadi. Adam geldi ya. Bana mı? Çok iyi. Burayı görmediniz. Bilmiyorsunuz. İzlemediniz.
Tabii efendim.
Sakin. Sakin. Baba bu ananı. Artık baba burada. Artık baba burada. Hemen götür bakmasın. Siktirler. Arkadaşlar böyle üst perdeden konuşmama bakmayın. Ben aslında çok mütevazı bir insanım ama şu an nedense öyle olasım geldi yani. Öyle bir geldi. Sekti. Uuu. Sadece şu teknik vuruşu izleyin. Bak tık. Köşeye. doksana. Kapattım direkt. Sektir o topu. Uf abi bu adam da oynuyor bu sporu ya. Ben de oynuyorum. Artık F F verin de bitsin bu kardeşim. Bu, bu eziyet bitsin değil mi? Vurma lan bana. Oğlum bırak o topu. O top benim bak. Orta geldi. Vur. Biraz ters açı doğru şimdi. Yalan olmasın. Abi. Ya biz neyiz ya? Biz hiçbir şeymişiz abi, evet onu fark ettim. Korku verdi o atlama, korku.
Kardeşim. Aaaa! Ya. Pislik bir davranış. Sen rahat ol. Bundan sonra bak gol atabiliyorlar mı? Burada kalede kim var bak. İzle.
A few moments later.
Abi ne yapıyorum ben? Abi. Vur. Çok iyi. Arkadaşlar ben geride durunca atamıyoruz. Bak adam attı, helal olsun ya. Bravo Maradona. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağımız kulüp ise Fenerbahçe. Hemen şöyle bir Fenerbahçe'yi yapalım. Evet, Fenerbahçe formamız da bitti abi. Gördüğünüz üzere şöyle bir takım e, değişiklikler yaptım ama Fenerbahçe'nin normal orijinal çizgili formasını yapmaya çalıştım. Birinci formamız bu. İkincisi de bu. Evet, Fenerbahçe formasıyla çıktık sahaya abi. Umarım kazanabiliriz. Umarım şampiyon olabiliriz. <laughs> Hadi. Sekti. Ya neden hep direkt abi, ben anlamıyorum ya, cidden anlamıyorum. Orta. İşte bu. İşte bu. Teşekkürler. Fenerbahçe formasıyla şöyle bir gol attık arkadaşlar. İzleyin. Biz atmadık gerçi, yanlış oldu. Asist yaptık. İyi iyi, devam et, devam et. Lan oğlum adama vurdu. Oo, sakın yemeyelim onu abi. Duruşunu bozdum. İşte bu. Bak o, onu var ya.
O annen domaltılacak. Annenin kaçışı yok.
Zen, sen sen öldün oğlum. Lavuk gelmiş ikide bir bize vuruyor. Hayırdır abi ya. Ya bu Zen'i var ya, öldüreceğim ben. Ne yapıyor oğlum? <laughs> Vur. İşte bu. Bu arada abi her takımın gol müziğini koyuyoruz tabii ki. Orta geldi içeri. Adam dokundu. Oo, direkt üstüne düştü gol. Gol atmışız lan. Sektirin topu. Vur ona. Evet, bizim adam garip bir teknik denedi. Topa yaslama tekniği. Vur. Uf. İşte bu. Abi şu golün kalitesine bakın. Adam helal olsun. Gerçekten. Evet abi, şimdi ise Beşiktaş forması yapacağız. Hep birlikte yapalım.
Evet abi, Beşiktaş'ın arabası da bitti. Beşiktaş'ın arabası böyle oldu. Neden böyle oldu? Çünkü e, normal araba renklerinde siyah ve beyaz yok abi. Ciddi söylüyorum, yok yani. Yapamıyorum. Elimde değil. En benzeyen bu vardı. Bu, bu da böyle oldu yani. Yapacak bir şey yok abi. Siyah ve beyaz. Kusura bakmasın Beşiktaşlar ama en yakın olabilecek bu oldu. Evet, maçımıza çıktık. Orta geliyor. Geldi. Vur. Senin ayağını teker. Bırak kardeş bak. Bırak, bırak kardeş bak. Bırak kardeş bırak bırak. Sol kanattan gidiyoruz şimdi. Tolga sekizden koşu var. Hop. Orta geldi. Senin tekerini. Abi o top seker. Sekmedi. Kurtar. Kurtaramadı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, ulan Beşiktaş her yerde mi aynısı? Abi sol kanattan gidiyorum. Nosumu da aldım. Orta bir daha geliyor. Geldi. Bizim adam arkada duruyormuş. Süper. Gönder abi ortayı. Rovaşata. Gelmedi. Orta gibi bir şey geldi ve gol. Şöyle bir vuralım abi topa. Arkadan bizim adam gelmişti. Hadi. At onu. İşte bu. Ne yazıyor lan bu chat'e? <laughs> Kardeşim Rocket League ne kadar terbiyesiz bir ortam oldu ya. Vallahi inanılmaz ya. Oysa ki biz çok terbiyeli insanlarız yani. Şu insanların içinde düştüğümüz duruma bak.
Tabii efendim.
Orta yap. Ne biçim bu orta bu? <laughs> Neyse atarız biz gene ama. Evet, adamlar F F verdi büyük ihtimalle. Evet abi, son olarak Trabzonspor'un da formasını yapalım. Evet abi, Trabzonspor'un da forması bitti. Daha çok Barcelona'ya benzedi ama yani renkleri neredeyse aynı. Ben ne yapayım kardeşim? Evet, Trabzonspor formasıyla sahaya çıktık. Sahayı pek beğenmedim ama <laughs> olsun. Bu arada üç maçtır yenilmiyoruz. İnşallah bu seriyi devam ettirebiliriz. dört maçı çıkartabiliriz. Arka tarafa sekti o top. Vuramaz ona, biliyorum ben. Tamam, devam et, devam et, devam et. Devam et. Lan bana at, bir şey yap. Düz devam etti. Tamam, gol. Güzel. Şimdi gidiyorum ve o topu vuruyorum. Vuramıyorum. Abi. Ha tamam, kurtardık lan. Çok korktum. <laughs> Oğlum. Abi çeviririz. Hiç sorun değil. Ee, nerelerden çevirdik biz? Yani rahat olun. Olsun, tamam. Güzel, hadi. Vur. İşte bu. Yüksel abi ona. Yüksel abi ona derken biraz yanlış anlaşıldı, kusura bakmayın. Gidiyorum sağ kanattan. Hop, bir çalım. İkincisi gelmedi tabii ki. Abi. Ah, tuttum son anda. Bir daha. Tamam.
Adamın, bizim adamı vurdum yanlışlıkla. Bizim adama vurdum yanlışlıkla. Bizim adama vurdum yanlışlıkla. Bizim adama vurdum yanlışlıkla. <laughs> Güzel. Bir daha vurdu o topu tabii. Bizim adam tutar mı onu? Tuttu. İkincisini tutamaz. Olsun beyler. Evet, son bir dakika abi. Belki bir şekilde döner buradan. Devam ediyorum. Hiç <laughs> yani bizim adam geride duruyor, evet. Geride dur kardeşim sen. Yani dört iki yeniliyoruz ama sen geride durmaya devam et. Sonuç olarak yani neden durmayasın ki, değil mi? Doğru. Gerçekten Trabzon gibiyiz. Yani maçı iyi başladık, sonra götürdük yani. Sezonu iyi başladık ve batırdık yani. Ben anlamıyorum. Sekti. Ben yapabileceğimi yaptım abi. Evet. Bizim adam da orada izlesin anca. Al. İzlesin bizim adam, izlesin. Yaptım ortayı. Kral vurmakta zahmet etmeyeceksen yani heh, evet. Doğru bil- bildiğim için. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Maalesef kaybettik son maç ama yapacak bir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir. En çok hangi takımın formasını beğendiyseniz yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.